Selamünaleyküm kardeşler. Bundan birkaç zaman önce bir video çekmiştim cahil mealciler diye. Şimdi bu fikri yapının kurucusu kimdir? Bunun hakkında bir video çekmeye karar verdim. Tabi bu kişi Seyyid Ahmed Han'dır. Yani onların şöyle bir sloganı var. Uydurulan din ve Kur'an'daki din diye. Yani aslında kendilerini uydurulan dine tabi olduklarını gösterme açısından bu videoyu çekiyorum. Çünkü bu Seyyid Ahmed Han denilen kişi bin sekiz yüz on yedi senesinde doğmuştur. Yani bin sekiz yüz on yedi senesinde doğan bir kişi nasıl oluyor da sonra işte hak dini yeniden getiriyor yani. Yani ona kadar herkes e, batıl bir dine e, uymuş ama onlar gelmişler bin sekiz yüz on yediden sonra işte mesela aslında daha doğrusu bin sekiz yüz yetmişlerden sonra, çünkü o zamanlarda artık onun fikir yapısı değişiyor. Ondan sonra işte Kur'an'daki dini işte asıl esas olan gerçek dini bulmuş oluyorlar. Yani bu da aslında onların bir mantık hatasıdır ama şimdi burada bu yapacağımız okumadan sonra aslında göreceksiniz yani nasıl başlıyor bu mesele ve nasıl yayılıyor daha sonra. Başlıyoruz. Bu ekolün kurucusu Hindistan'da İngiliz yönetimine yakınlığıyla tanınan Seyyid Ahmed Han'dır. Yani Aligarh ekolü. bin sekiz yüz on yedide doğan Seyyid Ahmed babasının ölümü üzerine yirmi yaşları civarında hayatını kazanmak için çalışmak zorunda kaldı. Önce mahkemede zabıt katipliği yaptı. Sonra da girdiği imtihanı kazanarak hakim oldu. bin sekiz yüz altmış dokuz yılında İngiltere'ye giden Seyyid Ahmed Han, İngiliz devlet adamlarının büyük İngiliz devlet adamlarından büyük ilgi gördü. Yani işte burada görüyoruz işte Made in U K yani e, İngiltere'de gelişmiş bir fikri yapısı var. Şimdi daha ileride bunu tabii e, teyit edeceğim tabii okuduğum şeylerle. Hindistan'a dönüşünde yazılarla Müslümanları Batı kültürüne ve İngiliz hükümetine ısındırmaya çalıştı. İngiliz hükümetine ve İngilizlere verdiği destek sebebiyle İngiliz hükümetince kendisine Sir ve Şövalye unvanları verildi. Yani aslında kimse kimseye boşuna böyle bir unvan var verilmez ama şimdi tabii işlerine yaradığından dolayı böyle oluyor. Edinburgh Üniversitesi tarafından Fahri Doktor unvanıyla taltif edildi. İngiliz yönetimi ve Müslümanlar arasında ilişkilerin iyileşmesi için çalıştı. Bundan Müslümanların da istifade, etme, istifade etmesi için gayret etti ve kısmen başarılı oldu. Seyyid Ahmed Han bin sekiz yüz doksan sekiz tarihinde Aligarh'ta öldü. Müslümanların bin sekiz yüz yetmiş, bin sekiz yüz elli yedi yılında İngiliz yönetimine karşı gerçekleştirdiği bağımsızlık mücadelesindeki başarısızlıkları bağımlı olmaları sonucu doğurmuştu. Böyle bir durumda Müslümanlar kimliklerini koruma ihtiyacı hissetmişti. Bu amacı gerçekleştirmek üzere Seyyid Ahmed Han bin sekiz yüz yetmiş beş yılında kendisinden sonra birçok öğrencinin yetiştiği Aligarh Muhammed, Aligarh Muhammeden Anglo Oriental Koleji, Muhammedi İngiliz Şarkiyat Koleji kurdu ve Aligarh ekolünün temelini attı.
Yani baktığında bir işte kurduğu e, kolejin ismi bile nedir? İngiliz Şarkiyat Koleji. Yani burada bu kardeşlerimiz, yani Kur'an'ın hadis inkarcılarının işte asıl o fikri altyapısı nerede oluşuyor? İşte mesela bir baktığımız zaman mesela bak ne diyor? İngiliz Şarkiyat Koleji. Yani nereden? Hani hiç böyle şey, böyle bir algı var çünkü onlarda işte bizim ehli sünnet anlayışımız sonradan uydurulan bir din ama sizinkisi ama bizimkisi peygamber zamanındaki din, yani Kur'ancılık, yani peygamber zamanında bizim anladığımız gibi anlaşılıyordu gibi bir şey var. Ama işte asıl sizin işte o ehli Kur'an dediğimiz, Kur'anyon dediğimiz tayfenin işte temelleri işte burada atılıyor. İngiliz Şarkiyat Koleji. Çera Ali, Nevvab Muhsin el-Mülk, Altaf Hüseyin Hali ve Seyyid Emir Ali onun yaklaşımını devam ettirirler. Onların Kur'an ve Hazreti Peygamberle ilgili iyi niyetlerinden şüphe edilmemekteydi. Nitekim Aligarh ekolü aynı zamanda dışarıdan yapılacak saldırılara karşı İslam'ı savunmayı amaçlamaktaydı. Ancak Avrupa akılcılığı ve tabiat felsefesinden önemli ölçüde etkilenen Ahmet Han, İslam'ı bu çerçevede yorumlamaya çalışmaktaydı. Ahmet Han bin sekiz yüz yetmişli yıllara kadar ehli hadis görüşünü benimsemekteydi. Yani ehli sünneti savun, ehli sünnetin e, görüşlerini benimseyen bir insan. Mesela bak insan bin sekiz yüz yetmişli yıllara kadar. Bunu, bu dönemde misyoner oryantalist William Muir'in Hazreti Peygamber hakkında yazdığı eserini eleştirmekte ve ona cevap vermeye çalışmaktaydı. İsnat tenkidinin önemini savunmakta. Muir'in ilk dönem ravilerine dair ön yargılarında haklı olmadığını ileri sürmekte ve muhalifinin hafıza gücünün değerini büyük ölçüde hiçe saydığını öne sürmekteydi. Ancak Kur'an-ı Kerim'in yorumunda aklı merkeze almaya başladığı söz konusu tarihten itibaren onun için yeni bir dönem başladı. Yani ne yapıyor? Burada aslında aklını vahyin önüne geçirmeye başlıyor. Yani aklını sadece ayetleri ve hadisleri anlamak için çalışmıyor. Yani bunun için kullanmıyor. Yani aklını e, ayetleri ve hadisleri anlamak için e, kullanmıyor. Ne yapıyor? Aklını vahyin önüne geçirmeye başlıyor. Ondan sonra onun için artık yeni bir dönem başlıyor. Zira batılı fikir ve eleştiriler Ahmet Han'ın fikirlerinin şekillenmesinde etkili olmaya başlamış ve hadisle ilgili görüşlerinde Muir'den etkilenmişti. Ona göre Kur'an bize sağlam yollarla gelmişti. Hadisler ise Kur'an gibi güvenilir değildi. Her şeyden önce hadisler bizzat Hazreti Peygamber'in lafızlarıyla nakledilmiş, hadis kitaplarına da son ravinin ifadesiyle girmişti diyor. Yani neymiş? Son ravinin ifadesiyle giriyormuş. Mesela hadislerin lafzı yani bizim kitaplarımıza son raviyle giriyormuş. Yani son ravinin ifadeleriyle. E peki e, aynı hadis birkaç tarikten gelirse o zaman nasıl oluyor?
İşte bu da <clears throat> burada da onun bir mantık hatası yaptığını görüyoruz. Dolayısıyla ravilerin Hazreti Peygamber ifadesini korudukları meselesi tartışmaya açıktı. Hadis alimleri hadisin isnadını inceledik, inceledikleri halde metni hakkında tenkitte bulunmamışlardı. Asıl, asıl itibariyle özü bulunan Hazreti Peygamberle ilgili bilgiler etrafında çok menkıbe üretilmişti. Dolayısıyla ravilerle ilgili yapılan açıklama, açıklamalar kesin değil, tahmini bilgi ifade etmekteydi. Bu durumda kalabalık bir grup tarafından görüldüğü ya da söylendiği halde tek bir ravi kanalıyla gelen, herkesin bilmesi gereken bir şeyi sadece hadisin ravisinin bildiğine delalet eden, İslam'ın temel kaidelerine ters düşen rivayetler sahih olamazdı. Kütüb-i Sitte hadisleri Müslümanların ilk birkaç kuşağının yaşantı ve düşüncelerinin kaynaklarıydı. Bütün bu sebeplerle de ona göre sahih hadis yok denecek kadar azdı. Yani ilk başta sadece şimdi şurada diyor ki bu durumda kalabalık bir grup tarafından görüldüğü ya da söylendiği halde tek bir ravi kanalıyla gelen, yani tek bir ravi kanalıyla gelen, herkesi bilmesi gerek, herkesin bilmesi gereken bir şey sadece hadisin ravisinin bildiği delalet eden İslam'ın temel kaidelerinin ters düşen rivayetler sahih olmaz. Yani sadece tek bir raviyle gelenleri eleştiriyor burada. Ama sonra da diyor ki mesela e, hadisler ne bu, bütün bu sebeplerden dolayı diyor sahih hadis yok denecek kadar azdı diyor. Yani sadece tek bir raviyle olanları reddetmiyor, hepsini reddediyor. Yani sadece tek bir raviden gelen hadisleri değil, sonra hepsini neredeyse yok denecek az, az neredeyse diyor yok denecek kadar azdır diyor. Yani işte onun da bir yaptığı tekrar bir hata burada. Sadece Kur'an'ın ruhuna uyan ve aklın süzgecinden geçen hadisler makbul olabilirdi. Ekolün temsilcilerinden Cerrah Ali'ye göre Müslümanların İslam'ı yanlış anlamalarının sebebi hadise aşırı değer vermeleriydi. Böylece Aligarh ekolü hadisin güvenilirliğini kabul etmemekte ve Kur'an ve yetinme düşüncesini benimsemekteydi. Ekole göre hadis esaslı tefsir, Kur'an manasını belirli bir tarihi duruma sınırlanmaya, sınırlanmaya de, neden olmaktaydı. Bu ise Kur'an'ın evrenselliğine engel olmaktaydı. Bu ekolün hadislere yönelik sözü edilen güvensizlik anlayışı, hadisi bütünüyle reddeden Ehli Kur'an ekolünün doğmasına zemin hazırlamıştı. Yani burada anlattığımız şeyi görüyoruz. Yani Ehli Kur'an ekolünün doğmasına zemin hazırlamıştı. Yani ne zaman doğuyor bu ekol? bin sekiz yüz yetmişlerde doğuyor. Yani bakın ondan önce böyle bir şey yok. Yani siz işte bugün böyle bir slogan işte çok mantıklı bir şey değil. Yani uydurulan din ve Kur'an'daki din. Yani siz Kur'an'daki dini temsil etmiyorsunuz. Uydurulan dini temsil ediyorsunuz. Ekolün kurucusu Seyyid Ahmed Han, gerek babasının gerekse bin sekiz yüz otuz yediden itibaren kendisini çalıştığı Doğu Hindistan şirketinde Avrupalılarla tanışmıştı. Bu dönemde Delhi Koleji'nin müdürü Alois Sprenger ve misyoner oryantalist William Muir ile de tanışmış ve batılı ilmi araştırma yöntemlerinden etkilenmişti.
Bu ve benzeri durumlar sebebiyle Aligarh ekolü, Ehli Hadis ve Deoband ekolü tarafından İngiliz yanlısı olmak, Batı'yı taklit etmek, Aligarh Koleji'nde öğrencileri kültürel düzeyde Hristiyanlaştırmak, aşırı şüphecilik ve hadisleri devre dışı bırakmakla eleştirilmekteydi. Böylece Aligarh ekolü modern dönem, modern dönemde hadislerin tümünün güvenilirliğini inkar etmeye yönelik ilk önemli itirazın sahibi olmuştu. Hadisçilik, işte hadis dediğimiz zaman hadis inkarcılarının işte kurulduğu, işte tam temellerin atıldığı yer işte Hindistan'dır. Yani burada Seyyid Ahmed Han tarafından yapılmıştır. Bundan dolayı işte bu bunu dinleyen kardeşlerimin düşünmelerini tavsiye ediyorum. Yani nasıl olur da bin sekiz yüz yetmişlerde doğan bir fikri yapı nasıl oluyor da işte peygamber zamanındaki din oluyor ama diğeri peygamber zamanından bize kadar gelen bir gelenek var. Bu ise uydurma oluyor. Yani bunu düşünmelerini rica ediyorum. Yine Mısır'da bir başkası var. Yani o da bir e, makalede şöyle bir, bir dergide şöyle bir makale yayınlıyor. El İslam huvel Kur'an vahdehu, yani e, İslam o Kur'an'dır, o tektir yani. İslam Kur'an'dan ibarettir isimli bir e, makale yayınlıyor. Ondan sonra da işte orada e, bir dört yıl süren bir tartışmaya sebep oluyor. Tabii ki o zamanlarda ona karşı çıkanlardan bir tanesi de Reşit Rıza'dır. Yani o Menar ekolü dediğimiz işte Muhammed Abduh, Reşit Rıza vesaire, onlar işte Cemalettin Afgani vesaire, onlar da böyle bir yapıya sahipler. Daha modern bir bakış açısına sahipler. İşte Neo Mutezile diyebileceğimiz kişilerdir. Ama işte onları da şöyle bir şeyle karıştırmamak gerekiyor. Yani nedir bu? İşte modernist ve Kur'aniyun dediğimiz zaman bu ikisi de aynı şeyler değil. Yani modernist dediğimiz zaman daha çok onlar işte hadisleri a, akıl süzgecinden geçirip de kabul etme. Yani böyle Kur'aniyun, Kur'aniyun gibi hepsini reddetme gibi bir şeye sahip değiller ama burada görüyoruz ki işte bu Muhammed Tevfik Sıdki'nin bu yaklaşımını Reşit Rıza da kabul etmiyor. Hatta Reşit Rıza daha sonra onu eleştirdikten sonra bu fikri yapısında artık bu fikir, bu fikirden, yani bu hadisleri inkar etme fikrinden vazgeçiyor yine. Tabi e, burada da Reşit Rıza'yı ya da Muhammed Abduh'u onları da savunduğumu, onların da yolunu takip ettiğimi hiçbir şekilde söylemiyorum. Onların da ehli sünnete uymayan çok fazla görüşleri olduğundan dolayı onları da çok e, tavsiye ettiğim ya da savunduğumu söyle, söyleyemem. Ama kardeşlerime şunu söylemek istiyorum. Bu ehli Kur'an dediğimiz bu fırkanın doğumu bin sekiz yüz yetmişli yıllarda Hindistan'dadır ki o bile kendisi ilk başlarda nedir? bin sekiz yüz yetmiş yıllara kadar ehli sünneti savunan bir, bir adamdır. Fakat daha sonra o oryantalistlerle çok içli dışlı olduktan sonra onların fikirlerinden etkilenmiş, onların fikirlerini benimsemiş biridir. Yani kesinlikle bu Kur'aniyun dediğimiz bu şey kesinlikle İslami değildir. Hayır, batılı oryantalistlerden gelmiş, Müslümanların içine yerleşmiş bir fikirdir. Hala günümüzde devam etmektedir. Hatta şöyle bir şey var. Ehli Kur'an denilen bir taife Hindistan'da bugün yani namaz kılmıyorlar.
Günde üç defa kıbleye doğru dönüp ellerini açıp dua ediyorlar ve buna bu diyorlar ki işte bu Kur'an'daki salattır. Yani bu Kur'an'daki salahtır. Yani o namazı işte böyle tercüme ediyorlar, böyle anlıyorlar ki biz bin dört yüz senedir, artık bin dört yüz seneden de fazla oldu. Biz beş vakit Müslümanlar namaz kılıyoruz. Ümmet bu konuda icma etmiştir ama onlar için ne icma vardır, ne içtihat vardır, ne de sünnet anlayışı vardır. Onlar diyorlar ki işte biz Kur'an'ı okuruz, kendi anladığımız gibi yaşarız ama görüyoruz ki işte böyle ümmetin hiç uygulamadığı bir şeyi uygulamaya başlıyorlar ve bu çok tehlikeli bir şeydir. Çünkü insanı bu küfre kadar götürür. Neden? Çünkü oradaki bir e, ümmetin icma etmiş olduğu beş vakit namazı inkar noktasına kadar insanları götürebiliyor ve bu e, küfürdür. Yani İslam'a göre bu küfürdür. Biz burada uyarma sebebimiz şudur. Yani Müslümanlar böyle tehlikeli şeyler için düşmesinler. Yani dinlerini olduğu gibi, yani nasıl gerekiyorsa öyle yaşasınlar. Ve buradaki kardeşlerime de şöyle bir uyarıda bulunmak istiyorum. Yani bize bir şey gelenek olarak geldiyse, yani onun bunun lafına fazla aldırmadan gözlerini kapayıp ona uy- uysunlar. Çünkü bin dört yüz senedir bize kadar gelen bir şey varsa, yani bu ümmetin uleması, alimleri bugüne kadar anlayamadı ama bir kişiler işte on dokuzuncu yüzyıldan sonra itibaren ortaya çıktılar ve daha iyi anladıklarını söylüyorlarsa, işte burada bir burada bir mantık hatası vardır. Eğer bize gelenek olarak bir şey geldiyse gözünü kapayıp yapsınlar. Onun bunun dediklerine aldırış etmesinler. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.